Maçında HTL City ile Bargello karşı karşıya geldi. İki formda takım karşı karşıya geldi bu akşam. Kazanan HTL City oldu. Öncelikle Ceyhun abi geçmiş olsun.
Sağ olun. <laughs> Ben arkadaşlarımı
Lig Bursa ailesi olarak geçmiş olsun diyor sana.
çok teşekkür ediyorum. Talihsiz bir pozisyonda sakatlandım ben de. Arkadaşları bugün yalnız bıraktım. Ama Alper kardeşim yani yalnız yani onların yanında olamadım ama Alper her zamanki gibi benim yokluğumu aratmadı.
Yalnız bırakmadın esasında. Yine de geldin. Sahada yalnız bıraktı diyelim, o kadar. Evet.
Çok güzel maç çıkardılar. Ben hepsini tek tek tebrik ediyorum. Kalecimiz Hasan olsun, Ufuk olsun, Alper olsun hepsi bugün 10 numara top oynadı.
Evet.
Ayaklarına sağlık.
Evet, tebrik ederiz arkadaşlar. Ufuk sen de başlayalım. Bence maçın yıldızıydın.
Ufuk her hafta maçın yıldızı ya, helal
Tartışmasız.
Vallahi
olsun.
Ne söylemek istersin?
çok şükür öyle oluyor.
Bu konuda mütevazı olamayacağım.
<laughs> Eyvallah. Çok da mütevazıyım.
Altın kadronun vermiş olduğu bir özgüven de vardı belki de bu akşam.
Çok da. Özgüven vardı aynen. İyi top oynadık. Kazanmasını bildik.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
<laughs>
Kaleci Hasan'ı kaleciyi ayrıyeten ben ön tarafa çıkarmak istiyorum.
Tebrik ederiz arkadaşlar. Kaleci sen de hoş geldin bugün. Aynen. Evet yani evet.
Ben çıkarmak.
Neler söylemek istersin?
Ünal abi gel.
Sen de hoş geldin Lig Bursa ailesine.
Güzel, organizasyon güzeldi.
Tebrik ederiz. Ayağınıza sağlık. Önümüzdeki maçlara başarılar dileriz.
Sağ olun.